Kanser teşhisi kondu bana, geniz etiyle ilgili. Kemoterapi aldım, radyoterapi aldım Bursa Şehir Hastanesi'nde. Sonrasında Hakan Özkul hocamızı gördük Instagram sayfasında. Hakan Hoca'nın fitoterapi uygulamalarıyla denemek istedim. İyi ki de denemişik. Onunla şifa bulduk. İyileştim artık tamamen. İşte bir yüksek doz kemoterapi başladı önce. Akabinde radyoterapi. Parçanın küçülmediği söylendi. Bir sene kadar bir boşluktan sonra ikinci kemoterapi daha kuvvetlisi başladı. O esnada Hakan Hoca'nın fitoterapi uygulamasıyla da takviye aldım. Devam ettim. Kemoterapinin yan etkilerini bayağı bir azalttı fitoterapi takviyesi. Şu an iyileştim tamamen. İki kür şeklinde iki defa kullandım. Yani yaklaşık 3-3-6 ay gibi. Allah razı olsun yani Hakan Hoca sayesinde şifa bulduğumu düşünüyorum. Yani onun uygulamaları daha farklı. Diğer hastaneninkiler kimyasal ilaç şeklinde kemoterapi falan. Ama fitoterapinin faydasını fazlasıyla gördüm yani. Test sonuçlarında da zaten sıfırlanmış gözüküyor. Yani iyi ki karşılaştık Hakan Hoca ile. Ona da eşim vesile oldu. Instagram sayfasında görmüş. Denedik. Allah razı olsun şifayı bulduk yani ben böyle düşünüyorum. Petlerde zaten temizlendi yani temizlendiğini gördük. Çünkü ilk kemoterapiyi aldığımda bu etki yoktu. İkincisiyle birlikte Hakan Hoca'nın tedavisiyle devam ettik. Hem kemoterapinin yan etkileri çok azaldı. Hiç hissetmemiş gibi oldum. Hem de iyileşmeme vesile oldu yani. Ben böyle düşünüyorum. Normal tedavinin yanında mutlaka fitoterapi desteği alsınlar. Fitoterapi farklı bir şey çünkü. Hem bağışıklığı yükseltiyor hem yani mücadelede çok büyük etkisi oluyor. Ben yaşadım yani bunu bizzat yaşadım. Yüz yüze karşılaşmasak bile hem sevgimizi hem saygımızı kazandı. Çok değerli bir insan yani koşturuyor, uğraşıyor. İnsanlara şifa dağıtmaya çalışıyor. Hakan Hoca'nın fitoterapi uygulamalarıyla kanseri tamamen yendim. İşimin başındayım şu an. İş yerimde de çalışıyorum.
Allah razı olsun ondan. Allah inşallah sayılarını çoğaltsın. Hakan Hoca gibi değerli hocalarımızın. Allah razı olsun ondan.
Hakan Bey merhabalar, geçmiş olsun tekrar.
Merhaba. Merhaba hocam. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Arkadaşlarım sağlık durumunuz hakkında daha son durumu bilgilendirdiler. Tekrar geçmiş olsun, tebrik ediyorum.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Kontrollerde nedir durum? Kısaca bir özetleyin bakalım.
Yani kontrollerde PET'im ve beyin MR'ı çekildiğinde temiz çıkıyor. Şimdi önümüzdeki hafta 3 aylık bir dönem doldu. Yeniden yenisi çekilecek. Onların da temiz çıkacağını düşünüyorum. Zaten kendim de çok iyi hissediyorum.
Çok güzel.
Sizin sayenizde. Evet.
Çok sağ olun. Şimdi bu fitoterapi hem İbn Sina'nın mesleğidir, gelenekseldir, hem de modern tıbbın kabul ettiği geleneksel ve tamamlayıcı bir tıbbi tedavi yöntemidir. İnsanlara çok büyük katkılar, çok büyük faydalar, çok büyük umutlar veren bir tedavi yöntemidir. O yüzden sizin gibi tüm hastalara biz aynı şekilde fitoterapiden mutlaka faydalanmalarını, diğer tedavilerini aksatmadan ama bunun faydalarının da kendilerine çok önemli olduğunu vurguluyoruz. Sonuç ortada, sizde yakalanan başarı ortada.
Evet.
Tekrar tebrik ediyorum.
Çok sağ olun.
Ama devam edeceğiz. Hastalık nüksetmesin diye tedaviyi birkaç ay daha devam etmek lazım. Yani her şey bitse bile yine kontrol sürecinde fitoterapik tedaviyi bırakmamak çok önemli.
Allah razı olsun. Teşekkür.
Ama tekrar tebrik ediyorum sizi. İnşallah uzun, sağlıklı bir ömür diliyorum size.
Çok sağ olun.
Geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
Hürmetler. Çok memnun oldum. Görüşmek üzere. İstanbul'da mutlaka bekliyorum haftaya.
Çok sağ olun hocam. Allah razı olsun sizden. İyi ki tanımışık sizi.
Sağ olun. Teşekkürler. Geçmiş olsun.
Allah işiniz gücünüzü rast getirsin. Yani
İlk hastalık olduğunda haliniz nasıldı hocam?
ilk hastalık oldu. Yani kemoterapi beni bozdu. Hastalık fazla bir şey yapmadı. Kemoterapiyi almaya başladıktan sonra kemoterapi bitiriyor, vücudu bitiriyor, mahvediyor. Yoksa kanserin bir şey yaptığı yok. Yani Hakan Hoca'nın sayesinde bak fitoterapi uygulamalarıyla, işte onun tavsiyeleriyle, bitkisel önerdiği aktardan aldığım bazı çayları demledim içtim. İşte ne bileyim fitoterapi desteğiyle bak. Şu an işimin başındayım, çalışıyorum. Yani spor bile yapabilirim yani şu an. Buradan şu an iş yerindeyim. Buradan sanayiye kadar koşar gelirim.
Hakan hocamız olmasaydı yani evden dışarı çıkabileceğimi ben düşünmüyorum. Kemoterapi çünkü çok mahvediyor insanı. Onun bitkisel destekleriyle şifayı bulduğumu düşünüyorum. Gücümüzü, kuvvetimizi yani onun desteği sayesinde aldım. Kemoterapinin hem yan etkileri azaldı. Bu durumda olan kanser hastalarının tümüne bir çağrımız, bir tavsiyemiz olsun. Tavsiyede bulunayım. Hakan hocamızın internet sitesi var, Instagram hesapları, sosyal medya hesapları var. Bunlardan bir araştırsınlar, girsinler, arayıp sorsunlar hastalığı durumu hakkında kısaca bahsedince zaten kendisi her çeşit desteği sunuyor, yardımı sunuyor. Neyin iyi gelip neyin iyi gelmeyeceğini kısaca anlatıyor. Şifa bulmak isteyen sadece kimyasal kemoterapi gibi hastanelerin uyguladığı tedavinin yanında destekleyici olarak mutlaka bir fitoterapi desteği Hakan Hoca'yla bir görüşsünler, bu kadar zor bir şey değil ya. Şiddetle tavsiye ediyorum. Ben bu şekilde iyileştim.